Cumartesi öğleden sonra Kellermann ailesi alışverişten dönüyor. Asansör bozuk olduğu için 3. kata kadar merdivenleri çıkmak zorundalar. Ağrı duyuyor. Göğsünde bir daralma var gibi. Yanı sıra nefesinde de daralma hissediyor. Mark'ı ölüm korkusu sarıyor. Neyse ki şanslı. Tek başına değil. Karısı Karin için bu kriz büyük bir sürpriz oldu. Yine de sükunetini korumayı ve ambulans çağırmayı başarıyor. Doktorun teşhisi kalp krizi. Mark tam zamanında hastaneye ulaşıyor. Hastaların %30'u ilk bir saat içinde ölüyor. Hızlı davranmak çok önemli. Münih'te Neuperlach Hastanesi. Buraya her gün kalp krizi geçiren yeni hastalar getiriliyor. Kalp hastalıkları şefi Profesör Mudra için kriz vakalarında hızlı müdahale edebilmek en önemli konu.
Ne yazık ki hala hastalar farklı nedenlerle hastaneye geç getirilebiliyor. Yine de yardım edebiliyoruz. Ama alabilecekleri yardımın büyük kısmını da kaybetmiş oluyorlar.
Mark 40'lı yaşlarının başında ve sigara içiyor. Kriz geçirene kadar sağlıklı olduğuna, gücünün yerinde olduğuna inanıyordu. Bir baba ve başarılı bir mimar. İşinde çok çabalıyor. Mücadele etmeyi seviyor. Kalp krizi onun için büyük bir şey sayılamaz. Yalnızca yaşlılık belirtisi olduğunu düşünüyor. Ama bugün erkekler giderek daha erken yaşlarda buna yakalanıyor. Ancak kriz riski taşıyanların yaklaşık yarısı bunun farkında değil. Mark'ın başına gelen pek çok erkeğin de başına geliyor. Damarlarında sertleşme, yani doktorların deyimiyle arterioskleroz var. Zaman içinde kötüleşen bir durum. Uzun süre herhangi bir belirti vermeyebiliyor. Ultrason uzmanı Doktor Strom bu vakaları iyi biliyor.
Krizlerin büyük bir bölümünde önceden herhangi bir şikayet olmaması bu işin sinsi yanıdır. Kriz sanki gökyüzünden düşer gibi gelir. Önceden tedbir alacak kadar vakit bırakmaz.
Mark her zaman asansörü kullanıp stresli durumları sigarayla idare etmeye çalışıyor. Her yere arabayla gidiyordu. İş yerinde zamanla ilgili büyük bir baskı altında kalıyor, sürekli gerilim yaşıyordu. Kriz geçiren insanların çoğu zaman buna büyük katkısı vardır. Sigara kan basıncını artırır ve damarlara zarar verir. Çabuk tüketilen hazır yiyecekler şeker ve yağ dengesini bozar.
Mark'ın atar damarlarında çok fazla sertleşme var. Oksijen açısından zengin kanı kalbe taşıyan damarlara koroner atar damarlar denir. Bu damarların duvarlarında ölü hücreler, kolesterol kristalleri ve kireç birikir. Plak adı verilen bir tabaka oluşmaya başlar ve yavaş yavaş arter damarını daraltır.
Esas sorun sigara. 10 veya 20 yıl önce sigara içmeye başlayan genç hastalarda bu daha da büyük bir sorun. Çünkü bu grup için en önemli risk faktörü budur. O nedenle de 30'lu yaşlarında kriz geçirip gelen bir sürü hastamız oluyor.
Belirli stres durumlarında da kriz tehlikesi oluşabilir. Örneğin aile içi gerginlikler, gürültü, hastalık ya da eşin ölümü gibi. Mark sık sık eve iş getiriyor ve televizyonla pizzanın arasında bu işi halletmeye çalışıyor. Bu yüzden de eşiyle düzenli olarak tartışıyor. Karısının talepleri Mark'ı ayrıca sürekli baskı altında tutuyor. Evlilikleri yıkılmanın elinde.
Stresin önlenmesi gerekir. Kişi yaşamında ve iş durumunda herhangi bir değişiklik yapamıyorsa, bunu dengeleyecek şeyler bulmalı. Kendine yeteri kadar teneffüs vermeyi bilmelidir.
Kendine huzurlu bir ortam yaratmak yerine Mark spor yaparken de kendini zorluyor. Krizle gelen ağrıları çoğu kimse pek önemsemez. Başlangıçta kalıcı olmayan ataklar yaşanması tipik bir durumdur. Mark squash oynarken nefesi yetmediği için ara vermek zorunda kalıyor. Göğüsteki bu daralma hissine angina pectoris adı verilir. Mark'a göre bunlar adele ağrıları. Gerçekte ise kalbi alarm veriyor. Bir sonraki aşamada angina pectoris herhangi bir zorlanmanın yaşanmadığı anlarda da kendini göstermeye başlar. Mark birden bir huzursuzluk, bir sıkıntı hissiyle uyanıyor. Bedeni artık açık bir şekilde uyarı vermeye başladı.
Efor sarf edildiğinde ya da dinlenme anında ortaya çıkabilen göğüs ağrısı gibi uyarıları dikkate almak bizce çok önemlidir. Bu olduğunda vakit geçirmeden bir doktordan yardım istenmeli ve bir kriz tehlikesinin olup olmadığına dikkatli bir şekilde bakılması gerekmektedir.
Öfke ve yorgunluk Mark'ın kan basıncını arttırmış durumda. Nihayet damarlarda tıkanma ortaya çıkıyor. Uzun zamandır geldiğini haber veren durum artık akut bir hal alıyor. Mark'ın dolaşım sistemi çöküyor ve kalp ritmi bozuluyor. Kalp krizinin ortaya çıkmasında vücudumuzun doğal tedavi daralan damardaki plak hafifçe yırtılır ve bu arada etrafında tahriş eder. Kan pıhtılaşmaya başlar. Kandaki tanecikler birikerek damarın tıkanmasına yol açar. Bunun sonucu da kalp krizidir. Kanın kalbe gitmesi engellenir. Kas dokusu yeterince oksijen alamaz ve ölmeye başlar.
Yine de kalbin ve hastanın yaşamının kurtarılması mümkündür. Doktor lokal anestezi altında kateter denilen ince bir borunun yardımıyla damara girer. Önce hangi damarların tıkalı olduğuna bakılır. Damar içine verilen kontrast bir maddeyle bu işlemi ekranda izlemek de mümkündür. Bu mini operasyonun amacı damardaki daralmanın yerini tespit edip genişletmektir. Bunun için de içinde tuz çözeltisi bulunan bir balon kateterden geçirilerek hasarlı bölgeye ulaştırılır ve burada pompalanır. İlave olarak stent adı verilen metal bir destekle o bölgenin sağlamlaşmasına çalışılır. Operasyonu yapan doktorun bu işlem için çok deneyimli ve sabırlı olması gerekir. Çünkü kateterle kasıktaki damardan girilir ve kalbin tıkalı noktasına kadar ilerletilir. Balon doğru yere yerleştirilince hemen şişirilir. Bu da plağın dışarı doğru itilmesini sağlar. Damarın yeterince açılmadığı durumlarda stent yerleştirilir. Çok ince metalden yapılmış bu kafes şeklindeki destek aynı balonla daralan yere getirilir ve balon yeniden şişirilerek stentin damar duvarını genişletip buraya yapışması sağlanır. Müdahaleden birkaç gün sonra hasta ayağa kalkabilir. Yapılan testlerde kalbin yüklenmeye karşı nasıl tepki verdiğine bakılır. Kalp krizinin ardından hasta eskisinden daha da tık nefes hale gelir. Derin nefes alamaz. Kalpteki hücreler ölmüş ve burada bir yara izi oluşmuştur. Bu nedenle kasların kasılması da sınırlı hale gelmiştir. Yine de bol bol hareket etmek gerekir.
Sağlıklı kişiler için sportif aktivitelerle ilgili bir sınırlama yoktur. Ancak kalp krizi geçirenlerin ya da buna yatkın olanların bisiklete binmek, yürüyüş, hafif koşu gibi uzun soluk gerektiren sporları tercih etmesi gerekir. Merdiven çıkmak da buna dahildir. Yüksek bir binada çalışıyorsanız asansöre binmek yerine günde 7 kez 5 kat yukarı tırmanmak daha iyidir. Bu yeterince düzenli bir yük getirecektir.
İnsanın bugünden yarına yaşam şeklini değiştirmesi elbette ki mümkün değildir. Yine de Mark kalbinin sorunlarına kulak verdi. Yaşam şeklini değiştirmesi gerektiğinin farkında. Karısı da ona yardım ediyor. Yiyeceklerine dikkat ediyor. Dengeli bir yaşama, en çok da huzurlu bir ortama ulaşmaya çalışıyorlar. Mark artık sigara içmiyor. Yaşama sevinci arttı. Kalbi ona minnettar.